Merhaba sevgili boğalar. Rutin işler yerine bugün içinizden geldiği gibi hareket etmek isteyebilirsiniz. Eğlence faaliyetleri için alacağınız davetler karşı konulmaz gibi görünebilir. Çocuklarınız ve onlarla ilgili bazı faaliyetler de günü doldurabilir. Bugün yirmi sekiz Nisan iki bin on beş Salı, Mars günündeyiz. Boşluktaki ay sabah dört sıfır sekizde Başak Burcu'na geçecek. İş, hizmet, çalışma konularının öne çıkacağı bugün kendimizi daha çalışkan ve düzenli hissedebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'e kare açı yapacak. Ciddi konular ve sorumluluklar biraz karamsarlık verebilir. Günlük işlerimizle ilgilenirken engel ve kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Öğleden sonra Başak Burcu'ndaki Ay, Balık burcundaki Neptün'e karşıt açı yapacak. Fazla duygusal ve hayalperest davranmamız mümkün. Dalgınlık, unutkanlık, detay gerektiren işlerde karışıklık yaratabilir, dikkatli olmalıyız.
İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz